Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda Monster'ın masaüstü bilgisayar performanslarını diz üstüne indiren yeni nesil Nvidia R T X iki bin seksenli modeli Monster Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üçü değerlendiriyoruz. Son dönemde oyun dünyası için sevindirici gelişmeler yaşanıyor. Gerek P C gerek konsol platformlar için oyun açısından oldukça zengin bir yılı geride bırakmışken iki bin on dokuz içinde de önemli yapımlar göreceğiz. Kuşkusuz bu yılın en çok beklenen oyunlar arasında tepede Metro Exodus bulunuyorken geçen yılın sonunda karşımıza çıkmış olan Battlefield beş, Ray Tracing, D X R yani e, ışın izleme teknolojisini kullanmasıyla oyun dünyası için yeni bir eşiği aralayan Nvidia ile adından en çok bahsettiren yapım olmuştu. Önümüzdeki dönemde de R T X destekli e, oyunlar gelmeye devam edecek elbette ve bu durumda oyun e, severlerin oyun keyfi katlanarak artacak. Bugün inceleyeceğimiz bu canavar da Nvidia'nın bu teknolojisiyle yoğrulmuş ve Ray Tracing destekli oyunlara tam anlamıyla hazır bir makine. Monster Notebook oyuncuların yakından bildiği üzere zaten Türkiye'deki oyunculara masaüstü oyun bilgisayarı performansını e, uzun yıllardır dizüstü bilgisayar kasasında sunuyor. E, incelediğimiz onlarca Monster Notebook modelinde zaten en yeni teknolojilerin değerlendiğini görüyorduk. Bu defa ise e, Monster şu an dünyanın en gelişmiş grafik kartları olan Nvidia GeForce R T X iki bin altmış, R T X iki bin yetmiş ve R T X iki bin seksen ile donattığı yeni gaming dizüstü bilgisayarlarını karşımıza getirdi. Elimizdeki bu modellerden R T X iki bin seksenli olan bir versiyon bulunuyor ve e, hemen söyleyelim, elimizdeki model özel bir model. Az sonra tüm teknik detaylarını değerlendirecek ve merak ettiğiniz Battlefield beş deneyimini nasıl yaşattığını sizlere bahsedeceğiz. Nasıl yaşattığını sizlere bahsedeceğiz. Ama önce Monster Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üç tabii ki bir çevresel olarak bir tasarımıyla yakından tanıyalım. Monster Tulpar T yedi sahip olduğu teknik donanım bileşenleri neticesinde kallavi bir dizüstü bilgisayar, siyah renkli kaslı gövdesi, e, özel bir soğutma sistemiyle güçlendirilmiş durumda. Laptopun arka tarafını sağ ve sol kenarlarda bu çıkışları görebiliyoruz. on beş inç boyutunda bir kasa içinde on yedi nokta üç inç büyüklüğünde bir görüntü alanını sağlayan Tulpar T yedi dört K çözünürlüğünde yani üç bin sekiz yüz kırk iki bin yüz altmış piksel, e, görüntüler üretebiliyor. Mat L E D paneliyle, e, hem ya-, ışık yansımalarını soğurabiliyor hem de farklı açılardan bakıldığında sizlere görüntü kaybı yaşatmıyor. Üstelik ekranın G-Sync desteği de göstermesi önemli bir başka avantaj. Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üçün iç yüzüne baktığımızda burada daha önceki Monster modellerinden de aşina olduğumuz gibi R G B ışıklandırmalı bir klavye görüyoruz. Tüm klavye diziliminin ışıklandırılmasını Monster'ın yazılımı üzerinden ayarlayabiliyorsunuz ve az sonra, e, bahsedeceğimiz daha çok sayıda güncellemeyi yapabiliyorsunuz. Hemen klavyenin altına baktığımızda burada da yer alan touchpad alanında bir misafirimiz olduğunu görüyoruz. Buraya bir parmak izi sensörü de yerleştirmiş Monster, böylece kullanıcılara ek güvenlik sağlamış.
Bu sayede pin veya parolayı uğraşmadan parmağınızı dokundurarak güvenli bir şekilde sisteme giriş sağlayabiliyorsunuz. Laptopta oldukça geniş bir bağlantı seçeneği de sunulmuş. Açıkçası çevre bağlantıları arasında adeta yok yok laptopta. dört adet U S B üç bir portunun yanı sıra U S B üç bir tip C girişine de yer veren Monster, kart okuyucu, Killer Ethernet ve ses girişi, ses çıkışı ile mikrofon bağlantılarını da kenarına bizlere sunuyor. Laptopun arka tarafına baktığımızda ise burada üç adet görüntü portunun bulunduğunu görüyoruz. H D M I'nin yanında çift mini display portu da kullanımı sunan Monster böylece aynı anda üç monitörü bu bilgisayara bağlamanıza olanak tanıyor. Laptop bu sayede bir oyuncu platformu olduğu kadar aynı zamanda farklı projeler için de kullanılabilir duruma geliyor pek tabii. Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üçün kablosuz bağlantılar arasında da Bluetooth beş ile çift bantlı sekiz yüz iki on bir A C Wi-Fi mevcut. Elbette atlamamız gereken bir diğer nokta ise kuşkusuz ses. Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üçte subwoofer destekli hoparlörler yer alıyor ve cihazın ses sistemi Sound Blaster Pro Gaming üç yüz altmışa emanet. Bu sayede kullandığımız süre boyunca ses konusunda büyük destek sunduğunu söyleyebiliriz. Oyuncular bilhassa hoparlörlerin performansından ve seslerinden gayet memnun kalacaklardır. Bu noktada şunu da ilave etmek lazım. Fan sesi evet biraz var. Var yani e, biraz değil. Özellikle eğer had safhada oyun oynuyorsanız e, ve e, az önce bahsettiğimiz Control Center yazılımı üzerinden de ayarı en üst düzeye getirdiyseniz, yani performans açısından daha güç, tam anlamıyla performans sunmasını bekliyorsunuz bu laptopun. Fanları açıyor arkadaşlar. O anlamda zaten oyun severler kulaklık daha çok takılıyorlar bilgisayar karşısında. Ee, eğer kulaklık kullanmıyorsanız da yine dediğim gibi ses performansından, hoparlörün ses performansından memnun kalacaksınız. Ee, oyun kısmını bir kenara bırakın. Bunu tabii ki filmlerde, film izleyeceksiniz sonuçta bu laptopta. O anlamda oldukça memnun kalacaksınız ses konusunda. Laptopun sınırları zorlayan teknik kadrosuna ve performansına az sonra değineceğiz. Ancak oraya giden yolda bir sonraki adımımız önce Monster'ın sistemi adeta elinizin altına getiren e, yazılımı olacak. E, Monster'ın elden geçirdiği yazılım çok sayıda özellik içeriyor. Bunlar arasında az önce de bahsettiğimiz gibi tüm klavyenin R G B ışıklandırmasını ayarlamak e, yapabilecekleriniz arasından en basit. Pek çok oyun severin bilgisayarının sesine kulak vermek için ek yazılımlar kullanmak durumunda kaldığı muhakkak. E, bu uygulama ile üçüncü parti yazılımlara ihtiyacınız kalmayabiliyor. Çünkü size sisteminiz hakkında tüm bilgilendirmeyi tek bir ekran üzerinden e, sizlere sunuyor. E, yazılım üzerinden temel sistem çalışma prensiplerini belirleyebiliyorsunuz. Bilgisayarın hız aşırtma, e, işte gaming modda, performans modunda, eğlence modunda çalışmasını sağlayabiliyorsunuz tek bir arayüz üzerinden. İsterseniz bellek değerleri üzerinde optimizasyona manuel olarak da gidebilirsiniz. Böylece sistem performansını arttırabilirsiniz. E, her daim en üst performansla çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bunların E, ayarlamaları da sanıldığı kadar zor değil. Yazılım üzerinden yalnızca birkaç tıklama ile sistemi e, istediğiniz hale sokabiliyorsunuz. Evet, Monster Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üçü buraya kadar tanıdığımıza göre şimdi biraz iç yüzüne de bakabiliriz. Çünkü asıl ganimet tabii ki e, burada yatıyor. Bu laptopta kısa bir süre önce masaüstü bilgisayar kurulumumuzda yer vererek incelediğimiz oyuncular için tepe modellerden Intel Core i dokuz dokuz bin dokuz yüz K mevcut.
üç nokta altı gigahertz taban frekansından çalışan bu işlemci tepe noktada ise beş gigahertz frekansına erişebiliyor ki burada önemli olan nokta tek çekirdek için otomatik olarak beş gigahertz gibi ciddi bir rakama ulaşabilmesi. Intel'in henüz geçtiğimiz Ekim aylarında tanıttığı en taze işlemcisi olan sekiz çekirdek ve on altı threadli Intel Core i dokuz dokuz bin dokuz K'ya ne eşlik ediyor diye sorarsanız bu laptopta tam otuz iki gigabayt kapasitesinde RAM bulunduğunu söyleyebiliriz. Evet, sadece otuz iki gigabayt kapasiteli değil, üstüne bir de üç bin megahertz frekansında çalışıyor bu RAM'ler. Böylece e, laptopa iyi performans sağlıyorlar. Öte yandan laptop iki çarpı on altı gigabayt kurulumuyla karşımıza çıkıyor ki bu bilindiği üzere bilhassa önemli. Çünkü çift kanal bellek kullanımının e, oyun performansına katkısı oldukça büyük ki bunu yakın zamanda incelediğimiz X P G Spectrix D seksen RAM'lerinde görmüştük, hatırlarsınız. Sözü X P G'den açmışken Tulpar T yedide e, iki yüz elli altı gigabayt kapasiteli X P G S X sekiz bin iki yüz M iki S S D'si yer alıyor ki e, Monster ayrıca ikinci bir M iki S S D daha kullanmak isteyenler olursa diye ek bir alanı daha açık bırakmış. Peki tüm alan bu kadar mı? Değil. Daha fazlası var. iki terabayt daha ek SATA disk yer alıyor bu laptopta. Böylece hem performans hem geniş depolama alanı bu laptopta oyun severlere yani sizlere sunulmuş durumda. Ve şimdi gelelim tabii ki işin en can alıcı kısmına. Evet, Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üç Nvidia'nın tüm dünyada büyük yankı uyandıran Ray Tracing yani ışın izlemeli GeForce R T X iki bin seksen ekran kartına sahip. sekiz gigabayt kapasiteli G D R altı belleklerden güç sağlayan kart, Nvidia'nın Turing T U yüz dört grafik işlemcisine dayanıyor ve iki yüz elli altı bit veri yolunu kullanıyor. Elbette kuşkusuz bu kartın ünlü olmasının sebebi R T X olması, yani ışın izleyebilmesi. Peki nedir bu ışın izleme muhabbeti, Allah aşkına açıklar mısın diyenler olacaktır. Pratikte bizlere neler sunuyor? Şimdi kısaca bu konuya da bir açıklık getirelim. Eminiz tabii ki biraz oyunlarla ilgiliyseniz Nvidia'nın R T X konusunu ortaya attığından bu yana bu konu hakkında fikir sahibi olmuşsunuzdur. Hatta Battlefield birde biri de oynadıysanız özellikle iki yüz metre uzaklığındaki bir sniper'ın merceğinin parladığını çokça şahit olmuşsunuzdur. B F bir için fazlasıyla etkileyici olan bu anlar Ray Tracing yani ışın izleme teknolojisiyle katlanarak katlanarak Battlefield beşte ve gelecekteki diğer oyunlarda karşımıza çıkıyor, çıkacak. Kabaca tabiriyle bahsedecek olursak ışın izleme gerçek dünyada ışığın ne şekilde hareket ettiğini göz önünde bulundurarak bir sahnenin görüntüsünü çizen bir grafik oluşturma yöntemi. Bunun R T X ile oyunlara yansıması da ışığın fiziksel davranışını simüle ederek gerçek zamanlı olarak nesnelerle etkileşime geçebilmesini sağlamaktan geçiyor. Yani daha basit olarak şu şekilde ifade edebiliriz. Yansımalar fevkalade açık.
Peki bunun bize oyunlarda katkısı ne olacak? Elbette daha gerçekçi bir oyun deneyimi olacak. Artık iyiden iyiye dudak okuyabildiğimiz, yüz modellemelerinin çok gerçekçi göründüğü bir oyun dünyasında R T X de e, yeni bir kilometre taşı oluyor. Böylece mesela oyunlardaki insanların farklı renklerdeki, farklı renkli ışıklardaki e, gölgeleri birbirinden farklı, camdan içeri sızan bir ışığın odaya aydınlatışı e, daha canlı ve suyun yansımaları daha gerçekçi olabiliyor ve bunun değişimini oyun içinde gerçek zamanlı olarak anlık şekilde takip edebiliyorsunuz. Bunun Battlefield beşteki karşımıza çıkan en somut örneği ise kuşkusuz en net patlama ve alev sahnelerinde görülebiliyor. Onu takiben ise e, su üzerindeki yansımalar oluyor. Yerdeki çamur izleri oluyor mesela. Yürüyen askerler üzerinde baktığınızda. Elbette mükemmelliyete ulaşan süreç kuşkusuz üzerine koymaktan geçiyor ki Nvidia bunun ilk adımını e, atmış durumda diyebiliriz. Öte yandan şimdilik Ray Tracing teknolojisi Battlefield beş ile göz önünde olsa da yakın zaman içinde çıkacak oyunlarda bu teknolojinin aktif olarak bolca kullanılacağını göreceğiz. Bunlardan biri de kuşkusuz Metro Exodus olacak. Ona da oyun piyasaya çıktığında tabii ki geliriz ancak şimdilik elimizdeki ekmek Battlefield beş. Şimdi bakalım Battlefield beşte, B F beşte Monster Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üç nasıl bir performans sergilemiş? Bakalım B F beşi nasıl coşturmuşuz. Monster Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üçte Battlefield beşi farklı senaryolarla değerlendirdik. Elbette elimizin altında dört K destekli bir dizüstü bilgisayar olunca kuşkusuz ilk tercihimiz dört K oldu. dört K senaryoda tüm grafik detayları ultra seviyede açık ve D T X yani Ray Tracing aktifken bu senaryoda Monster Tulpar T yedi ile aldığımız sonuç ortalama olarak kırk beş F P S civarında oluyor.
Hallo? Sanitäter? Ich sterbe!
Ah! Sanitäter!
Peki yine dört K çözünürlükte ultra grafik detaylarıyla oynarken Ray Tracing'i kapattığınızda ortaya ne gibi bir sonuç çıkıyor? Böylesi bir düzlemde aldığımız performans sizin de göreceğiniz gibi dört K çözünürlükte altmış F P S dolaylarındaki, bu da böylesi yenilikçi bir, e, oyun için fazlasıyla ideal bir rakam oluyor. Şimdi bakalım.
Half of our soldiers are gone. Stay sharp!
Elbette her ne kadar dört K destekli olsa da Full H D çözünürlükte oyun oynamayı tercih edenler için de Tulpar T yediyi deneyimledik. bin seksen p yani Full H D olarak ayarladığımız grafik çözünürlüğüne ek olarak D T X'i, Ray Tracing'i de açtığımız Monster ile sınırları zorluyoruz. Battlefield beşte yüz F P S'yi deviriyoruz.
Blut! Helft mir verdammt nochmal! Bin getroffen! Brauche Sanitäter! Mich hat's erwischt! Wir brauchen Sanitäter! Ich bin getroffen! Hilfe!
Eğer derseniz ki yine Full H D olsun, bin seksen p olsun, ultra grafik detayları da açık bulunsun ama Ray Tracing olmasını istemiyorum. Bunu da deneyimledik tabii ki ve ortaya şöyle bir sonuç çıktı.
Scheiße, helft mir! Good work, we have taken the lead.
Don't leave the combat zone, soldier!
Sturmangriff! Nicht nachlassen!
Ich bin verletzt! Hilft mir jemand?
Son olarak kapatmadan önce Monster Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üçün üç D benchmark sonuçlarına da fikir edinmeniz açısından sizlerle paylaşalım. Bakalım burada nasıl bir sonuç üretmiş. Sonuç olarak Monster'ın R T X iki bin seksenli Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üç dizüstü bilgisayarı kuşkusuz oyunculuk anlamında yenilikleri keşfetmek ve Nvidia'nın Ray Tracing deneyimini dizüstü platformunda deneyimlemek isteyenler için bir model oluyor. Evet, laptop bir masaüstü bilgisayar alternatifi olarak karşımıza çıkıyor ki bunu gerçek anlamda karşılayabiliyor. Öte yandan yalnızca oyunlarda değil tabii ki video düzenleme, üç boyutlu animasyon, grafik tasarım gibi, e, profesyonel işlerde de, e, işlerle de uğraşan, yüksek grafik işleme gücüne, e, işlem gücüne ihtiyaç duyan kullanıcılar tarafından da tercih edilebilir. Ancak elbette ki bunun bir bedeli var ve kuşkusuz Monster Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üç pahalı bir ürün oluyor. Elimizdeki özelleştirilmiş versiyonuyla bulunan Monster Tulpar T yedi yaklaşık otuz bin T L civarında bir fiyatla bulunabiliyor. Bu noktada tabii ki seçim her zaman olduğu gibi yine sizin. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.